Herkese merhabalar, Nefis Yemek Tarifleri Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere şekli bozulmadan pişen ve kolay kolay da bayatlamayan nefis bir kurabiye hamuru ve bu hamurla yapabileceğiniz farklı bir şekillendirme yöntemi göstermek istiyorum. Bu hamurun nasıl parçalanmadan kolaylıkla şekil aldığını sizler de videonun devamında izleyebilirsiniz. Uygun bir yoğurma kabına aldığımız 250 gram tereyağının üzerine 1 adet yumurta, 2 yemek kaşığı nişasta, 1 su bardağı pudra şekeri, 1 paket vanilya ve 1 çay kaşığı kabartma tozunu alalım. Tüm malzemeleri elimizle güzelce karıştıralım. Daha sonra 3 su bardağı unu yavaş yavaş ekleyerek yoğurmaya başlayalım. Unumuzdan 2,5 yemek kaşığı kadarını daha sonra kullanmak için ayıralım. Hamuru güzelce yoğurduktan sonra iki eşit parçaya bölelim. Parçalardan birine önceden ayırdığımız 2,5 yemek kaşığı unu ekleyerek ele yapışmayan bir hamur elde edinceye kadar tekrar yoğuralım. Böylelikle sade renkli hamurumuz hazır. Diğer kurabiye hamuruna 2,5 yemek kaşığı kakaoyu ilave edelim ve kakaolu hamurumuzu da elde etmek için güzelce yoğuralım. Kurabiyeleri çok daha kolay şekillendirmek için pişirme kağıdını alalım ve tezgaha serelim. Kolaylık olması için hamurun tamamını 3 defada yapmayı planlıyorum. Bu yüzden sade hamurumuzu 3 eşit parçaya bölelim. Parçalardan birini pişirme kağıdının üzerine alalım. Hamurun üzerini tekrar pişirme kağıdıyla kapatalım. Ben merdane ile daha rahat hareket edebilmek için pişirme kağıtlarının uçlarını birbirine katladım. Ama bunu yapmak zorunda değilsiniz. Dilerseniz aynı işlemi pişirme kağıdı yerine streç film kullanarak da yapabilirsiniz. Ardından merdanemizi alalım ve hamuru açalım. Pişirme kağıdı sayesinde hamur merdaneye yapışmadan çok daha kolay ve hızlı bir şekilde açılacaktır. Hamurun inceliği istediğimiz ölçüye gelinceye kadar merdane ile açalım. Yaklaşık 2 mm gibi düşünebilirsiniz. Aynı işlemi kakaolu hamurumuz için de tekrarlayalım. Bu aşamada sade hamur için kullandığımız pişirme kağıdını kullanabilirsiniz. Kakaolu hamuru da istediğimiz incelikte açtıktan sonra yaklaşık 20-22 cm çapındaki bir pasta çemberini veya bir tencere kapağını üzerine bastıralım ve kenarda kalan fazla hamuru ayıralım. Böylece daha düzgün ve birbirine eşit daireler elde etmiş oluruz.
Daha sonra kakaolu hamuru sade hamurun üzerine dikkatlice yerleştirelim. Birbirine yapışmaları için merdane ile bir iki kez üzerlerinden geçelim. Üst tarafta kalan pişirme kağıdını alalım. Hamurumuzu pizza dilimler gibi 8 eşit parçaya keselim. Her bir parçayı geniş tarafından başlayarak saralım. Dilerseniz hamurları ters çevirip kakaolu hamurun üstte kalmasını da sağlayabilirsiniz. Ben yarısını düz, yarısını da ters şekilde sardım. Kurabiye hamurumuz bitinceye kadar aynı işlemleri tekrarlayalım. Bu ölçülerle toplamda 24 adet kurabiye elde edilebilir. Tüm kurabiyeleri pişirme kağıdı serdiğimiz fırın tepsisine yerleştirelim. Önceden ısıttığımız 180 derece fırında üzerleri beyaz kalacak şekilde yaklaşık 20 dakika pişirelim. Kurabiyelerinizin pişerken yayılmaması için fırınınızı mutlaka önceden ısıtmayı unutmayın. Kurabiyelerin pişerken hamurun kenarlarından artan küçük parçalarla çiçek kurabiyeler hazırladım. Kakaolu ve sade hamurdan parçaları yuvarlayarak sizler de çok basit bir şekilde çiçek kurabiye hazırlayabilirsiniz. Çiçek kurabiyelerinizin yapraklarına kürdan yardımıyla çizgiler yapabilirsiniz. Böylece çok daha hoş görünecektir. Çiçek kurabiyeleri de yine aynı fırın derecesinde pişirebilirsiniz. Bu ek öneriyi de paylaşmak istedim çünkü bazen artan malzemelerle ne yaptığımız konusunda sorular gelebiliyor. Fırından aldığımız iki renkli kurabiyelerimizi ilk sıcağına çıkması için bekletelim. Hazırlaması oldukça keyifli oldu. Umarım siz de benim kadar beğenmişsinizdir. Tarifimi denerseniz Instagram'da Nefis Yemek Tarifleri etiketiyle paylaşmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ayrıca Nefis Yemek Tarifleri uygulamasından, Instagram'dan, YouTube'dan her gün binlerce yorum alıyorum. İlginiz ve desteğiniz için çok teşekkürler. Farklı tariflerde görüşmek üzere, hoşça kalın.
Herkese merhabalar. Nefis Yemek Tarifleri kanalında günün tarifi çok kolay bir şekilde hazırlayabileceğiniz muhallebili mozaik pasta. Tarifime öncelikle 1,5 paket petibör bisküviyi çok küçük olmayacak şekilde kırarak başlıyorum. Kırdığım bisküvileri derince bir kaba alıyorum. Üzerine eritip ılıttığım 125 gram tereyağını, 2 yemek kaşığı kakaoyu ve 1 su bardağından bir parmak eksik sütü ilave ediyorum. Bisküvileri kırmadan dikkatli bir şekilde karıştırıyorum. Kelepçeli kare kalıbıma veya borcama hazırladığım harcı boşaltıyorum. Bisküvileri ezmeden hafifçe bastırarak yerleştiriyorum. Tatlımın muhallebisi için tencereye 3 yemek kaşığı un, 3 yemek kaşığı buğday veya mısır nişastası, 1 su bardağı toz şeker ve 5 su bardağı sütü alarak karıştırıyorum. Daha sonra tenceremi ocağa alıyorum ve muhallebimi karıştırarak koyulaşıncaya kadar pişiriyorum. Muhallebiyi ocaktan aldıktan sonra 1 paket vanilya ve 1 yemek kaşığı tereyağını ekliyorum. Tereyağı eriyinceye kadar güzelce karıştırıyorum ve daha sonra soğumaya bırakıyorum. Soğuyan muhallebiye 1 paket toz krem şantiyi ilave edip mikser ile çırpıyorum. Muhallebiyi bisküvilerin üzerine boşaltarak pastanın üzerini düzeltiyorum.
Daha sonra üzerine sosu için uygun bir tavaya bir poşet çikolata sosu ve 1,5 su bardağı sütü alıyorum. Tavayı ocağa aldıktan sonra karıştırarak koyulaşıncaya kadar pişiriyorum. İlk sıcağı çıktıktan sonra hazırladığım çikolata sosunu muhallebinin üzerine gezdiriyorum. Pastam oda sıcaklığına geldikten sonra bir gece buzdolabında dinlendiriyorum. Kalıptan çıkardığım pastamı dilimleyerek dilediğim şekilde süslüyorum. Muhallebili mozaik pastam servise hazır. Sunumuyla da göz dolduran bu harika pastayı deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Ayrıca videosunu beklediğiniz tarifleri yorumlar kısmından bize her zaman yazabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Nefis yemek tariflerinden mantı tadında demleme arpa şehriye. Tencereye 1 yemek kaşığı tereyağı ve 2 yemek kaşığı sıvı yağı alalım. Üzerine 2 su bardağı arpa şehriyeyi ilave edelim. Şehriyelerin rengi dönünceye kadar karıştırarak kavuralım. Son olarak yeteri kadar tuz ve 2,5 su bardağı sıcak suyu ilave ederek karıştıralım. Tencerenin kapağını kapatıp şehriyeler göz göz olup yumuşayıncaya kadar pişirelim. Şehriyelerin üzerine kağıt havlu kapatarak demlenmeye bırakalım. Tavaya 4-5 yemek kaşığı kadar sıvı yağı alalım. Üzerine 150 gram kıymayı ekleyerek kavurmaya başlayalım. Doğranmış bir adet soğanı da ekleyip kavurmaya devam edelim. Daha sonra bir tatlı kaşığı domates salçası, yeteri kadar tuz, karabiber, pul biber ve kimyonu ilave edip birkaç dakika daha kavuralım. Uygun bir kasede 1,5 su bardağı yoğurt, rendelenmiş 2 diş sarımsak ve yeteri kadar tuzu karıştıralım. Daha sonra soğuyan şehriyelerimizi ilave edip karıştıralım.
Servis tabağına aldığımız arpa şehriyelerimizin üzerine kıymalı harcımızı boşaltalım. Mantı tadında arpa şehriyelerimiz servise hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.